Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle her zaman söylediğimiz gibi kanalımıza destekte bulunmak isteyen arkadaşlar beğeni ve yorum yapabilir. İsteyen arkadaşlar abone olabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu bir tanesi bir arkadaşım kuşta kuyruk tutumu nasıl olmalı demiş. Yusuf diye bir arkadaşı var, genç bir kardeşim. Yusuf Şeker. Arkadaşım kuşta kuyruk tutumu şöyle uçları içe dönük, yani bu ellemeden de böyle duruyor, bakın şu şekilde içe dönük, bu şekilde olursa bu kuşun ideali budur. Genel olarak bahsediyorum ben. İstisna kuşlardan bahsetmiyorum. Olması gereken ideal tutuş budur. Ha, düz olanı da olur. Ha, şöyle olanı pek makbul değildir. Yani biz buna oluk kuyruk diyoruz. Bu şekilde olanı pek makbul değildir. Bu kuşlar hataya meyilli kuşlardır. Ha, İstisna kuşlardan bahsetmiyorum. Tekrar söylüyorum. Ve sonra videoyu yarım yamalak dinleyen arkadaşlar değişik fikirlere kapılıyor. Biz genel olarak bahsediyoruz. Olması gereken kuyruk bu şekilde altın almalı. Bu şekilde fışkıran kuş hem cepheli hem güzel. Kendini kanada kuyruğa basarak oynar. İdeali bu. Olması gereken bu. Bunu bir de şey olarak göstereyim. Havada inşallah kalabilir ama şöyle gerçi tele konar büyük ihtimalle de kuşu kanat ekesi bu. Bu benim Araplardan çıkma orijinal bir kuş yani. Arapların orijinali. Evet arkadaşlar, orada görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Bu şekilde taklayı sertleştirdi bu. Bunu başlamadım tam olarak. Daha perdanı falan almamış bir kuş. Atmaca vurduydu. Baş kanadı geliyor. Tekrar uçuracağız inşallah. Allah nasip ederse. Evet arkadaşlar. Şimdi sahiplendirmek istediğim kuşlar vardı daha önceki bir önceki videoda. Onlar hakkında bilgi isteyen arkadaşlar var. Ben şimdi onları ufak bir bu videoya ekleyerek tanıtacağım. Evet arkadaşlar, daha önce ilk defa gelen arkadaşlar şey yapabilir. Daha önceki bilgilendirme videolarımızdan kuş hakkında verdiğimiz bilgi, yani bu işi yeni merak salmış arkadaşlar o videoları da izleyebilir. Oradan faydalanabilir. Şimdilik bu kadar. Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha önce şu öndeki Arap'la arkadaki perçemliği sunmuştum. Bunlar ikisi birbirine uyum sağlayacağını düşündüğüm kuşlar. Bir takım daha çıkardım. Şu beyaz takkalı arkadaki Arap. Arap genç bir kuş. O da geçen senenin yavrularından. Yani bunların hepsi, yani üçü 3 Arap.
Bir yaşını yeni doldurdu, öyle söyleyebilirim. Ama şu beyaz şey 3 yaşında var. 3 yaşını doldurmuştur. Beyaz takalı 3 yaşında var. Şu ön beyazdan arkadaki Arap. Onlar da birbiriyle yani takım yapıp yavru alınabilecek kuşlar. Ha, bunlar hakkında söyleyebileceğim arkadaşlar. Benim kuşları daha önce de söylemiştim. Yani 97 yılında Arif abiden aldığım bir çizmeli, patikli, kimi çizme diyor, kimi patik diyor. Ak kuyruğu olan bir Arap dişiden türettim. Ha, dersiniz ki sonra erkek olarak ne vurdunuz? İşte yani bir gururla söylüyoruz. Bizim Ahmet amcamız var. Onun bir dumanlı perçemlisini vurduk. İşte yine bir dumanlı kirliler girdik. Bunlar hepsi akraba olan kuşlar. Hani bunu ben söylemiyorum. Bunu o kuşçuları tanıyan abiler söylüyor. Soyu eski kuşlar. Ankara'nın bilinen kuşları. Hepsi akraba olan kuşlar. Ondan bir dumanlı kirli girdik. Tekrar bir Arap girdik ama o da işte biliyorsunuz paçası beyaz olunca hemen işte filanca filanca bey diyorlar. Onların kırmalarından girdik ama pek istediğimiz gibi olmadı. O yüzden bunları geri çıkardık. Mümkün mertebe o kanala yönlenmiyorum. Kuşlar bunlar. O kuşların ismini verip de reklam gibi olsun istemiyorum. Çünkü bunlar benim emeğim. 97 yıl, bugün 2021'deyiz. 24 yıl olmuş. 24 yıldır bunları ben eşliyorum. Eşlemesini ben yapıyorum. Ha, Arif abim de bu kuşlar bir 15-20 yıla yakında onda durdu. Onun mesela direkt kuşlarından hani özünü koruyarak tuttuğum kuşlar da var. Sonradan aldığım. Ama işte dediğim gibi kimseye şey vermek istemiyorum, prim. Çünkü adam bizim kuşumuz da ondan diyor. Ama işte daha önceki videolarda da söylediğim gibi hani kuşun soyu nasıl muhafaza edilir, öyle bir video yapmıştım. Yani bunu uçurmadan bir kenara köşeye saklayarak bu kuşun ne kadar altına inersen, yani yavruya, toruna, torunun yavrusuna falan indikçe bu kuş bozulan bir şey. Hele yani bilinçli bir şekilde de yapılmıyorsa kut olur. Yani biz kut diyoruz bu oyunsuz kuşlara genel olarak. Yöre yöre ismi değişiyor. Yani yabaniden farkı kalmaz. Yozlaşır. Yani bunu ustasından, işleyenden, emek verenden alırsanız mantıklı olan bu. Ha, illa benden almanıza gerek yok. Ben bunu öylesine söylüyorum yani arkadaşlar. Arkadaşlar yani gençler bilinçlensin diye söylüyorum.
Ya uçurucudan. Senede adam kaç kuş uçurmuş, kaç oynamış. Bunu göz önünde bulundurun. Yoksa adam tamam doğru söylüyordur. O 20 yıldır, 30 yıldır, 40 yıldır. Zaten kimsenin kuşu zaten 3-5 yıla dayanmıyor ama adam <laughs> benden alıyor kuşu. İki kuşu veriyorum, o bile diyor 30 yıldır bu bende diyor. Yani böyle bir şey yok. Yani bir dene bir, değil mi? Yani bir altından ne çıktı? Neye vurmuşsunuz? Merak et, tutmuş mu tutmamış mı, nasıl olacak bunun şey yok ki ne? Yani boyacı küpü değil ki ne sok çıkar hep hemen oynasın, öyle bir şey yok ya. Yani bu kuşları mesela şu anda gösterdiğim kuşların bile yavrusunun oynayacağının garantisi yok. Bunu Allah bilir ancak. Yani böyle saçma söylemlerde bulunmak istemiyorum. Doğrusu bu. Gerçeği bu yani. Ha isteyen dinler, isteyen dinlemez, isteyen anlar, isteyen anlamaz. Ona da bir şey demiyorum. Ama gözünüzden görün. Yani tamam eski soy olabilir ama uçuruyor mu? Bir iki tane kuşuna bakın. Ondan sonra alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu öndeki erkek yani 7-8 taklayla oynayan bir kuş tam yere gelmedi. Yüksekten alıyordu. Yani 5 metreden falan alıyordu. Yani bu Arap dişi de yarım kaldı. Havayı başladı ama 3-4 kardeşti bunlar. Üçü çok güzel oynadı. Bayağı güzeldi. Hele bir tane muskalı dişi vardı. Harikaydı. Bunun yumurta kardeşiydi, ikiziydi. Şu beyaz dişinin çok yavrusunu oynattım. Bizim Mustafa da oynattı. Yani daha doğrusu Mustafa da oynadı hepsi. Çok güzel yavru veren bir kuş. Meraklısı, denemek isteyen bunları değerlendirebilir. Şu Arap erkek de çok güzel. Ondan 6 tane yavru uçtu o Arap erkekten. Sondaki erkekten. 6 kardeş de oynadı. Yani hele bir iki tanesi efsane oynadı yani. Hala da oynuyorlar. Evet arkadaşlar, bu benim kupaya uçurduğum geçen sene dumanlı kirli 17 tane yapmıştı. Yavrularını aldım. Kanatlarını diziyor, tekrar yumurtada yatıyor. Baş kanadı kalmış. Onu da atmış mı? Dün atmamıştı. Yeni atmış. Baş kanadını atmış. 2 tane yavru verdi.
Evet, daha demin gösterdiğim Arap erkek, yani altı kardeşi oynayan da bunun yavrusu. Bu dişinin yavrusu. Bu da en büyük ebe dişiye benziyor. Daha demin bahsettiğim dişi. Yani Arif abiden ilk aldığım kuşa benziyor. Yani fotokopisi gibi bir şey. Evet, şu iki tane yavru vermişler. Çok da güzel vermişler. Şu yavru da benim favorim yani bak. Yemi yemiş. Bu yavru da çok güzel. Bunda yan kuyrukları çatal. Bunlardan böyle çatal kuyruklar çıkıyor. İki taraftan da aynı şekilde. Bu tarafı da aynı. Ama uçuracağız. Bakacağız tekrar. Evet. Bir diğer uçurduğum kirli erkek de bu. Kupaya uçan erkek. O da baş kanadını atmış mı? Yok. Ya da dur bakalım ya. Bir dur oğlum, bir dur. Evet, o da yeni atmış. Allah Allah. Dün de evvelsi gün baktıydım, daha atmamıştı. O videolarda iki kirli erkek bu. Bunu da tekrar uçuracağım. Şimdi şu yavruyu büyütsün, baş kanadı düşsün. Zaten 40 güne gelir. Şu yavruyu vermiş. Bu dişiyle. Bu yavru da çok güzel bir yavru. Evet, zaten o daha önceki o kış 10 tane yavru götürmüştüm. Üçü kayboldu, biri öldü. Dördü bayağı güzel oynadı. Sonra bir tane daha dişi götürdüydüm. Birkaç tane daha götürdüydüm. Kaybolanlar, yaşayanlar duruyor. Tekrar uçuracağız. Kaybolmayanlar daha doğrusu. Evet. Evet. Bu da kışın tekrar işte o Şubat, Mart gibi uçurduğum Arap dişi, okkalı dişi. Onun da bir yavrusunu aldım. Aslında bu kuş 1,5 yaşında ama kanadını yeni dizdi. Bunun da böyle orta kuyruğu bir durursa göstereceğim, böyle çatal. Bu da çok güzel oynadı. Güzel de bir yavru vermiş. Yavru da vahşi tabii. Psikopat mıdır nedir? Annesine çekmiş. Evet arkadaşlar. Bu erkek de moloz erkeğinin soyu. Bu da tüye girmiş. Bu sene ilginç kuşlar tekrar tüye giriyor. İnce ince yeniden girdiler hepsi.
Evet, böyle bir yeni bir çalışma yaptık. Sarıyı sevdiğim için. Sarı da Mustafa kardeşimin sarısı. Bunlardan çok seyrettim. Çok güzel oynuyorlar. Kendi göklerime vurdum. İnşallah sarı verir. Bu limon sarıdan yani çok kuş seyrettim. Bahçenin orada Mustafa kardeşim uçuruyor. Bayağı bir kuş seyrettim. Bunlar hem ateşli hem mesafeli oynayan kuşlar. Güzel kuşlar. Limon sarı görünce sağ olsun Mustafa hemen verdi bana. Daha önce böyle bir niyetimiz vardı. Bu seneye nasip oldu. Bu dişinin şu anda havada yavruları da var. Oynayan yavruları da var. Geçen birini atmaca almış. Bir tane yeni bir erkek uçuruyorum gel seyret abi dedi ama gidemedik. Evet arkadaşlar. Bu da bahçede tekrar kışın uçurduğum dumanlı dişi. Bunun videosunu çekemedim. O ara apayak uçuruyordu bu yavruyu. Bu da ekeleşti, kanadını dizdi de baş kanadını yeni atmış. Evet, gördüğünüz gibi yarımda. Bir ayağı da tamamlar. Bu erkek de yavrular da yeni çıktı. Daha dün çıktı. Bu erkek de kirlinin yuva kardeşi. Pardon, dumanlı kirlinin yuva kardeşi. Kupaya uçanın. Bu kanadını dizmiş. Evet, baş kanadı bu seviyede. Biraz daha önde gidiyor. Bu da çok güzel oynadı. Bu beni oyalayan bu oldu aslında. Çok açık geziyor. Sefer arası çok açık. Yani 10-15 gün zaten son günlere denk geldi. Havalar da kötüydü. 15-20 dakikada bir geliyor. Çok açık geziyor. 3-4 saat uçuyordu. Sonra bundan vazgeçtim. Öbürlerini uçurdum. Yani öbür üçünü uçurdum. Bir tane daha var takkalı. O da kanadını dizdi. Onu da uçurduydum. Yani 3 hakkım vardı. Üçünü de uçurduydum. Bunu bir daha uçuracağım. Bakalım ne yapacak bu sefer. Ensedeyken uçurayım da bari öyle açık açık gezmesin. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.